Üyesi kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli Pendikli kardeşlerim, sizleri, sizlerin şahsında Pendikli kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve sizlere liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi muhabbetlerini, sevgilerini iletiyorum. Bugün yine Ak davamızın, Cumhur İttifakımızın çatısı altında siz kıymetli kardeşlerimizle, yol arkadaşlarımızla biriz, beraberiz, gönül gönüleyiz. Ben bu buluşmamız vesilesiyle milli mücadele ruhunun yeşerdiği ve Gazi Mustafa Kemal'in gençlerimize armağan ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı ülkemiz ve dünyadaki tüm gençlerin bayramını gönülden tebrik ediyorum. Ve burada bir kardeşimizle ilgili de, dava arkadaşımızla ilgili de üzücü bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şeyhli Mahallesi müşahidimiz İlyas Türkmen kardeşimiz kalp krizi sonucu vefat etti. Allah ailesine, sevenlerine sabırlar versin diyorum. Tüm teşkilatımızın, tüm kardeşlerimizin başı sağ olsun diyorum ve buyurun hep birlikte İlyas kardeşimiz için birer Fatiha okuyalım. Değerli kardeşlerim, 14 Mayıs seçimlerini demokratik bir olgunlukla, büyük bir katılımla, milletimizin yine büyük bir teveccühüyle tamamladık. Ülke olarak 85 milyon vatandaşımızla birlikte önemli bir seçimi gerçekleştirdik. Bu seçimin ülkemiz, milletimiz, Pendik'imiz, İstanbul'umuz için hayırlı olmasını diliyorum.
Her bir dava arkadaşım, yol arkadaşım, buradaki her bir kardeşim son dakikaya kadar, son ana kadar büyük bir titizlikle çalıştı. Sizler teşkilat mensubu kardeşlerimiz 40 gün boyunca sokak sokak, mahalle mahalle hep birlikte çalıştınız ve büyük bir mücadele verdiniz. 14 Mayıs gecesi hep birlikte büyük bir başarı elde ettik. Bu başarının mimarları sizlersiniz. Bu başarının kahramanları gecesini gündüzüne katan dava arkadaşlarımdır. Ben tüm dava arkadaşlarıma, ana kadememize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle başkanlarımıza, her bir teşkilat mensubu kardeşlerimize, sandıklarda görev yapan başkanlarımıza, müşahitlerimize, o gün oraya giden sandığa, seçmene, iradeye sahip çıkan her bir kardeşime canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, milletimiz bu seçimde de 14 Mayıs seçiminde de yine istikrarın ve güvenin yanında olmuştur. AK Parti'mizin, Cumhur İttifakımızın Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durmuştur. Tarihin emanetine, mazlumların emanetine en güçlü şekilde sahip çıkmıştır. Hatırlayın kıymetli kardeşlerim, o gece kazanıyoruz dediler. Öndeyiz dediler. Seçim gecesi aziz milletimizin iradesine saygısızlık ettiler. Manipülasyon yapmaya çalıştılar. Milletimin aklıyla alay edercesine orada sandıklarda öndeyiz. Cumhurbaşkanı işte Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu oluyor diye resmen yalanlarla, algılarla yine hareket ettiler. Ama ne oldu kıymetli kardeşlerim? İşte işlerinin başında durmak yerine turist gibi il il gezenlere, üstlerine vazife olmayan işlere kalkışanlara milletimiz sandıkta tokadı vurmuştur.
Film çekip sosyal medyadan yayınlamayı icraat sayanlara bu seçimde sandıkta gereken cevabı vermiştir. Hamdolsun bu seçimde de algı değil hakikat kazanmıştır. Eser kazanmıştır. Kardeşlerim, bizim milletimiz gönlünde yatan aslan her zaman Sayın Cumhurbaşkanımız olmuştur. Çünkü bu millet Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımız da bu millete sevdalıdır, aşıktır ve bu duygularla 21 yıldır olduğu gibi bu seçimde de sandığa oy vermeye giderken koşarak gitmiştir. Sevdayla gitmiştir. İşte belki hastalığı, belki evde yaşlı annesi, babası var ve onları da götürerek iradesini sandığa yansıtmıştır. Bizim milletimiz feraset sahibidir. Bu yüzden kendisine efendi olanlara değil, hizmetkar olanlara, hadim olanlara destek vermiştir. Bizim milletimiz adildir. Bu yüzden hizmeti kutsal bir vazife bilenlere destek vermiştir. Depremzedelere verdiği yardımı, seçimi kazanamayınca diline dolayanlara en güzel cevabı yine sandıkta vermiştir. Erol Başkanım, hoş geldiniz. Bizim milletimiz gerçekçidir. Boş vaatlere değil, hakikate, kuru laflara değil, icraatlere, sözünü tutamayanlara değil, iş yapanlara destek vermiştir. Bizim milletimiz 14 Mayıs'ta Kandil'e, PKK'ya, FETÖ'ye geçit vermedi. Devletimin bekası, ülkemin toprağı, milletimizin bölünmez bütünlüğü diyenlere destek vermiştir. Ve inşallah bundan sonra da aynısı olacaktır. Bizim milletimiz Bizim milletimiz kıymetli kardeşlerim, kendisinin aklıyla alay edenlere, sahteliğe, reklama, algıya hiçbir zaman destek vermemiştir. Daima kendisi gibi olana, kendisi gibi düşünene, kendisi için gece gündüz çalışana destek vermiştir. Bizim milletimiz vefalıdır. Her zaman istikrardan ve güvenden yana tavır sergilemiştir. Bu yüzden her afette kendisine yardıma koşanlara, yuvalarını yapıp söz verdiği tarihte teslim edenlere destek vermiştir. Bundan sonra da destek vermeye devam edecektir. Bizim milletimiz kabiliyetsizliği, beceriksizliği asla affetmez. İşini, hakkını verenleri başının üstünde taşır ve destekler. 14 Mayıs'ta da bu böyle olmuştur. İnşallah daha büyük bir destekle 28 Mayıs'ta da bu böyle olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız yeniden başkan olacaktır. Değerli kardeşlerim, deprem bölgesindeki kardeşlerimiz her zaman olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakımıza rekor destek verdiler. Birileri de AFSD kardeşlerimizin yaralı kalplerine bakmaksızın sosyal medyada o kararmış kalplerini ortaya koydular. Onlarla alay ettiler. İşte Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ödeneği bahane gösterdi. Depremzede kardeşlerimizi misafirhanelerinden çıkardı. Kıymetli kardeşlerim, bizim medeniyetimiz, bu toprakların, bu vatanın insanları, mazlumun, ihtiyaç sahibinin kimliğini, dinini, mezhebini, siyasi görüşünü hiçbir zaman sormaz. Bugün milletin tercihiyle alay edenler milletin gönlünde mahkum olmuştur. Biz depremzede kardeşlerimizi hiçbir zaman bu zihniyetin insafına terk etmedik. Bundan sonra da terk etmeyeceğiz.
Hep birlikte 85 milyon kardeşimizle birlikte depremzede kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza bir söz verdik. Konutlarımızı yapacağız dedik. O sözü de inşallah tüm kardeşlerimizle el ele vererek gönül gönüle sözümüzü de tutacağız. Evlerimizi de onlara söz verdiğimiz tarihte teslim edeceğiz ve hiçbir seçim vaadi, hiçbir seçimle ilgili konu milletimizin canından öte değildir. Kıymetli değildir. Asıl olan insandır. İnsanımıza hizmettir. Biz 21 yıldır hiçbir ayrım yapmaksızın her zaman milletimize, milletimizin yardımına koştuk. 5 yıllık bakanlık görevimiz boyunca hep milletimizin derdiyle dertlendik. Milletimiz bize ne zaman ihtiyaç duyduysa yanında olduk. İzmir'de biz vardık, Elazığ'da biz vardık, Malatya'da, Van'da, depremlerde biz vardık. Antalya'da, Muğla'da yangınlarda, Kastamonu'da, Bartın'da, Giresun'da, Rize'de, Trabzon'da, sellerde biz vardık. Şehirlerimizin sorunlarını çözmek için her zaman samimi bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir çalışma ortaya koyduk. Milletvekillerimizle birlikte yaptık. Belediye başkanlarımızla birlikte yaptık. Teşkilatımızla birlikte yaptık. İşte bugün de depremin etkilediği 11 şehrimizde emin olun gece gündüz demeden çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın takipleriyle toplamda bugüne kadar değerli arkadaşlar 173 bin konutu, dükkanı, sanayi sitesinin inşa çalışmalarına başlattık ve şantiyelerimiz harıl harıl çalışıyor. İnşallah bir yıl içerisinde 319 bini, toplamda 650 bin konutumuzu depremzede kardeşlerimize teslim edeceğiz. Kıymetli dava arkadaşlarım, bugün güzel Pendik'te sizlerle bir aradayız. Pendik'i her zaman çok sevdik. Canı gönülden sevdik ve Pendik'in sorunlarıyla hep birlikte belediye başkanımızla, milletvekillerimizle, teşkilatımızla hep birlikte birebir ilgilendik ve Pendikli kardeşlerimizin ne sorunu varsa o sorunu çözmek için gereken her türlü iradeyi hep birlikte ortaya koyduk. Pendik'te Orta, Dumlupınar ve Ertuğrul Gazi mahallelerinde dönüşüm çalışmalarını süratli bir şekilde yürütüyoruz.
Yaylalar Gelinpınarı Tepesi'nde Ertuğrul Gazi Mahallemizin dönüşümü için rezerv alan olarak bu arayı kullanacağız. Özellikle Ertuğrul Gazi, Veli Baba, Çınardere, Çamçeşme ve Fevzi Çakmak mahalleleri olmak üzere Pendik'imizin tamamında evlerinin kentsel dönüşüme girmesini talep eden her bir kardeşimize destek vereceğiz. Yeşil Pendik için ilçemizde 2 millet bahçesi daha yapıyoruz. Güzelyalı sahilinde bir millet bahçesi yapıyoruz. Yine Dolayabo mahallemizde ailelerimizin mülkiyet problemini çözüyoruz. Şimdi de Pendik'te, Şahintepe'de 400 bin metrekare alanda tapu problemlerinin çözülmesine yönelik çalışmalarımızı başlattık. Tabii bu noktada İstanbul'umuzu, Pendik'imizi depreme hazırlamak için de gece gündüz çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız yarısı bizden kampanyasını biliyorsunuz ilan ettiler ve hemşehrilerimizin teveccühü bizleri mutlu etti. Şu an itibariyle İstanbul genelinde başvuru sayısı 741 bin bağımsız bölüm için 166 bine ulaştı. 166 bin başvuru aldık ve bu da yaklaşık 2.9 milyon kardeşimiz devletine, Sayın Cumhurbaşkanımıza, liderine güveniyor demek. Liderinin arkasında demek. İnşallah sizlerle birlikte şehrimizi dönüştüreceğiz ve İstanbul'da hiçbir riskli yapı bırakmayacağız. Şehrimizi, İstanbul'umuzu, 39 ilçemizi afetlere karşı dirençli hale getireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Pendik 21 yıldır yürüyüşümüzün her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhur İttifakımızın, AK Parti'mizin yanında olmuştur. Pendikli kardeşlerimiz 14 Mayıs'ta da %53 oy oranıyla yine bize destek verdi. 28 Mayıs önemli bir tarih değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz bir gün önce 27 Mayıs darbesinin 63. yıl dönümü. Bir gün sonrası da Fethin 570. yıl dönümü. 28 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza Pendik'ten %60 oy oranıyla destek vereceğiz.
Ardından da Fatih'in torunları olarak Fethi'nin 570. yıl dönümünü hep birlikte Türkiye yüzyılını başlatarak kutlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kutlayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, yeniden koşacağız. Sen ben yok, biz var diyeceğiz. 85 milyon dünyanın en büyük ailesi var diyeceğiz. Büyük Türkiye ailesi var diyeceğiz. Özellikle bize oy vermeyen kardeşlerimize ulaşacağız. Kendimizi anlatacağız. Onların gönlüne gireceğiz. Hep birlikte bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kimseyi ötekileştirmeden, herkesi kucaklayarak, herkese eşit şartlarda hizmetlerimizi yapacağız. Herkesi kucaklayacağız ve ben 85 milyonun seçimi hayırlı olsun diyorum. 85 milyonun zaferi hayırlı olsun diyorum. Her bir dava arkadaşıma bu süreçte başarılar diliyorum ve Pendik'ten bir söz alıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız Pendik? 28 Mayıs'ta reisin arkasında aslanlar gibi duracak mıyız? 28 Mayıs'ta Cumhur İttifakımıza, Cumhurbaşkanımıza rekor destek verecek miyiz? Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.